Bu araştırma
Mesela ben şeyi izliyorum, çok hoşuma gidiyor. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü. Çok başarılı gidiyor sanki bence. Ben rektörle tanıştım.
kesinlikle.
Böylesine heyecanlı birini ben hayatımda çok az gördüm yani bir üniversite öğretim üyesi direktör olarak.
Ama
Heyecanla ölecek yani. O kadar heyecanlı.
kesinlikle.
Ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, İtalya'nın Trieste kentindeki Uluslararası Bilim Merkezi'ni ziyaret etti. Bakan Varank'a İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Rektörü de eşlik etti.
Biz özel sektörle çok yakın ve güçlü ilişkiler kuruyoruz.
İstenen limit düzeylerine geldikten sonra bunun tarım sektöründe veya sanayi sektöründe mutlaka kullanılması gerekiyor.
Şu anda sertifikasyon olayı maalesef fındıkta yok. Yüksek ekonomik değere sahip olan bitkiler üzerinde yoğunlaştık.
İnsanı Serkan Dikici tıp alanında önemli bir çalışmaya imza attı.
Hücresizleştirilmiş ıspanak yapraklarının insan vücudu tarafından tamamen kabul edilebilir biyouyumlu yapıda olduğunu gösterdik.
İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Uluslararası Su Kaynakları Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Alper Baba.
İçme suyunun yanı sıra tarımsal üretim ve sanayi sektörünü de ilgilendiren su kaynaklarındaki düşüş.
Doğal olarak gıda sektörü de bundan çok ciddi anlamda etkileniyor.
İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü öğretim üyesi Doçent Doktor Sayın Yaşar Akdoğan.
TÜBİTAK araştırma projelerine lisans öğrencilerin entegrasyonunu
mekanları tasarlayan, kurgulayan alan.
Asıl olan yaratıcı olabilmek.
Şirketleşmeleriyle ilgili her türlü desteği sağlıyoruz.
Bütün bu sorunların üstesinden gelebilmek için
hayal kursunlar ki bize bir buluş, bir inovatif düşünce olarak geri gelsin.
Bizim mezunlarımızdan %6'sı da kendi firmaları, kendi kurdukları girişimci firmalarını da çalışıyorlar kendileri.
Sevgili gençler, dünyanın sayılı üniversitelerinden biri olan İTE'den üstün bir başarıyla mezun oldunuz. Uluslararası standartlarda ve yüksek kalitede eğitim veren enstitümüzden bu diplomayı almaya hak kazanabilmek için geçirdiğiniz uykusuz geceler, döktüğünüz alın terleri ve yaptığınız fedakarlıklar için her birinizi gönülden kutluyorum. Benim bakış açımla her biriniz bir yıldız ve bir şampiyonsunuz.